Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin bir hadis-i şerifi var. Son sözü La ilahe illallah, La ilahe illallah, La ilahe illallah. Ölmek üzere olan bir kişinin son sözü La ilahe illallah Muhammedur Resulullah'la ölürse yani bu kişi cennete gider buyuruyor Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem.
Hepimiz için önemli olan bir soruyu size sormak istiyoruz. Vefat etmekte olan, vefat edilmesi artık anlaşılan bir yakınımız, bir akrabamız, çok tanıdığımız olan bir kişi. Tam böyle ölme esnasında o kişiye o anda bizim Müslüman olarak neler yapmamız lazım? Ve hocam ölen kişinin üzerine bıçak konuluyor. Bunun sebebi, hikmeti nedir hocam?
Hepimizin bilmesi gereken dediğin bir konu gerçekten. Şimdi ölmek üzere olan bir yakınımız, bu babamız olabilir, dedemiz olabilir, nenemiz olabilir, kardeşimiz olabilir, son an anını yaşıyor olabilir. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin bir hadis-i şerifi var. Son sözü La ilahe illallah olan kimse cennete girer buyuruyor Efendimiz. Müslim ve Ebu Davud'da geçen bir hadis-i şerifte. Yani ölmek üzere olan bir kişinin son sözü La ilahe illallah Muhammedur Resulullah'la ölürse yani bu kişi cennete gider buyuruyor Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Rabbim son sözümüzü La ilahe illallah Muhammedur Resulullah diyerek çene kapamayı cümlemize nasip eylesin. Peki soruna gelelim. Görevimiz ne? Dedemiz can çekişiyor. Yine deniliyor ki yanında onun sevdiği kişiler hani zorlama yapmadan hatırlatma babında La ilahe illallah, la ilahe illallah, la ilahe illallah desin diyor. Sevdiği kişiler. O zaten onu duyduğu zaman onu demeye çalışacak, gayret edecek. La ilahe illallah zor ama şöyle demeyelim. De, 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 la ilahe illallah de. Yani böyle bir korkutmaya girmeyelim. Sadece yanında oturuyorsun, duyacak yani. La ilahe illallah, la ilahe illallah. Sevdiği birisi, o da la ilahe dedirteceksin yani. Son anı böyle olacak. Yani dinimizin emrettiği bu. Yanında son anları tabii bunu dedirtin. Rabbim bu kelime-i şehadeti zikrederek çene kapamayı bizlere nasip eylesin. Vefat etti. Vefat etti. Öldü yani. Babamız öldü. Yanımızda öldü. Ne yapacağız? Şöyle bir yer, sert bir zemine uzatacağız. Yere yani. Hani döşeme, tahta üzerine, zemine kaldıracağız, uzatacağız.
Çene sağa sola oynayacağından dolayı çeneyi, şu çeneyi baştan bir bezle bağlayacağız bunu. Çenesi bağlanacak. Kollar yan tarafına e, uzatılacak. Gözler açıksa gözler kapatacak. Aman Allah. Allah cümlemize iman selameti versin. İşte öldü bitti yani. Dünya son buldu yani bu. Bunlar ilk önce yapılacak. O cenaze o odada kaldığı zaman henüz yıkanmadı ya, onun yanında Kur'an-ı Kerim okumak mekruh oluyor. Başka odada okuyabilirsin. Yani onun bulunduğu yerde Kur'an-ı Kerim okumamak lazım. Ta ki yıkanana kadar. Yıkandıktan sonra yanında da okunabilir. Yani dediğim gibi gözünü kapatacağız, çenesini bağlayacağız, ellerini yanlarına indireceğiz. Ayak uçlarını da birbirine bitiştireceğiz sert zeminde. Ve bir de halk arasında göbeğin üstüne böyle bıçak konuluyor. Bunun dindeki yeri nedir diye soruyorsun değil mi? Bu İslam dininde bunun yani Kur'an'da geçen, sünnette geçen bir delili yoktur. Yani bunu araştırdığımız zaman Türk geleneğinden gelen bir adet olarak, e, biz de Türk toplumu olduğumuz için ta geçmişten gelen bir adet olarak bu geliyor. Ancak şu bilgi eğer sahih doğruysa bu bilgiye dayanarak bu bıçak koyma ya da kılıç koyma yapılabilir. Hangi bilgi? Ya bu bir e, denenmiş bir şey. Konulduğu zaman göbeğin üstüne e, ceset şişmiyorsa, çünkü eskiden e, şeyler, morglar yoktu yani, buzhaneler yoktu. E, demir de soğuk olduğu için hani onun göbeğin üstüne konuyordu. Belki bu etkileşimden dolayı, metalle bedenin etkileşimden dolayı şişmiyor diye bir bilimsel bir şey varsa bundan dolayı koymada bir sakınca yoktur. Ama şimdi zaten bekletilmiyor. Morka, buzhanelere götürülüyor. Soğuk havalı olan yerlere götürülüyor. Bu olmuyor. E bu işte dediğim gibi şaman Türk e, örf adetinden ta eskiden gelen bir e, adet olarak e, bu zamana kadar gelmiş. Dini kaynaklarda bunun yeri yoktur. Peki bu adet neden geldi? İşte denildiği gibi e, Türk toplumu genelde diyor demir yataklarının bulunduğu yerde yerleşmişler. E, demire çok değer veriliyor. Demirin e, bereketli, mübarek bir maden olduğu inancı var. E, dolayısıyla işte onu şeye vefat eden kişinin üstüne koyuyorlar ki yani ondan dolayı işte cinler vesaire ruhu rahat Gideceği yere gitsin. Yani o demir bir nevi onu korumuş gibi oluyor mantığı güdülerek konuldu deniliyor. E bir rivayete göre işte sivri bir şey konulur ki üç harfliler yanaşmasın, üç harfliler sivri olan bir şeyden çekinirler, korkarlar gibi böyle rivayetler var. Rivayetler var, rivayetler var. Yani bir mecburi bir durum bunda söz konusu değildir. Dediğim gibi İslami İslami kaynaklarda bunun delili yoktur. Sadece olabilirliği nerededir? Olabilirliği. Olabilirliği gerçekten ispat edildiyse, cesedin şişmesine engel oluyorsa metalin teması bu açıdan uygundur. Bunun dışında diğer açıdan örfidir, dini bir dayanağı yoktur.
كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله.